Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Oğlak Burçlarını neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bir takım bağlayıcı enerjilerden bahsediyor bize sevgili Oğlak Burçları. Bunlar alışkanlıklar olabilir, bizi bir baskı altında tutmaya çalışan insanlar olabilir, toksik ilişkiler olabilir, materyal, borçlar vesaire olabilir. O yüzden bir bakalım. Oğlak burçları için. Sanki bir takım bağların, bak seni bağlayan ama yani bunlar güzel bağ değil, onu söylemeye çalışıyorum. Toksik bağlar arkadaşlar. Bunlardan kurtulacağın bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bunlardan bir şekilde özgürleşeceğin, o bağın son bulduğu, sanki böyle nasıl söyleyeyim, kendi kanatlarınla uçacağın, o şey artık bağımlı olmadığın ya da onun baskısı altında kalmak zorunda kalmadığın bir dönem geliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Tılsım Şövalyesi kartı ile beraber özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilir. Özellikle maddi konularla ilgili olabilir arkadaşlar. Biri seni bir borçtan kurtarabilir ya da sana gelecek bir yerden bir para, bir teklif, bir fırsat seni o bağlı olduğun şeyden, bağımlı olduğun şeyden koparabilir gibi gözüküyor. Oradan özgürleşmeni sağlayabilir gibi gözüküyor. Şöyle düşün. Birine hemen acil borç ödemen lazım. İşte ya da faturalar birikti vesaire, ödeyemiyorsun. İşte ailenden birinin sana çıkarıp para vermesi gibi düşün. İş bulabilmek gibi düşün. Bunlar seni sanki böyle bir rahatlatacak ve dediğim gibi özgürleşmeni sağlayacak gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alalım tılsım altılısına. Aha, o büyük arkana şeytan. İki tane şeytanımız oldu şu anda. Burada ne var biliyor musun? Sen bazı bağlarını koparıp başka bir şeye doğru gidiyorsun. Seni daha çok rahatlatacak bir duruma doğru gidiyorsun sanki. Mesela şöyle düşün. Bu iş yerinde hiç mutlu değilsin, tamam mı? Ama çıkamıyorsun da sonra başka bir iş yerinden sanki teklif geliyor. Ha, yine kendini bir yere bağlamış oluyorsun ama sonuç itibariyle yani bu senin rahatlamanı sağlayacak. Onu söyleyeyim yani sonuçta kim bağımsız ki, kim özgür ki? Böyle bir şey sanki arkadaşlar, toksik bir enerjiden çıkmanı sağlayacak O bağı sanki koparıyorsun. Bir yerden bir şey geliyor sana. Ama başka bir yerle bağlanıyorsun. Böyle bir enerji gibi ya. Evet. Ama bak diyorum ya, iki tane şeytan kartımız var. Bir bağ kopuyor. Sen başka bir bağa doğru gidiyorsun. Mesela şöyle düşün. Ah çok şükür borçlarımı ödedim. Hadi şimdi bu bilgisayarın taksidine girebilirim. <laughs> Bir yandan da böyle bir şey sanki. Anlatabildim mi arkadaşlar? Belki de insan hayatı zaten bundan oluşuyor. Ama buradaki en önemli olan ilk etap seni rahatlatacak, bir bağdan kopmanı, rahatlamanı sağlayacak güzel bir şey geliyor sana. Bir hediye geliyor. Anlatabildim mi? Sana burada bir destek, bir şey, bir yani son anda yetişen bir yardım, bir para, öyle bir şey geliyor sana. Ve sanki sen bir yerden kendini koparıp başka bir yere kendini bağlıyorsun. Böyle bir enerji var arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Bakar mısın ya? Yine sanki bazı bir kısıtlamalar var ve bu kısıtlamalardan bunalmış gibisin. Yine sevgili Oğlak burçları. Yukarıdakine benzer bir enerji ama ben burayı tabii ki kendi içinde yorumlayacağım. Ben bu yükü taşıyamıyorum, kımıldayamıyorum, elbisenin içine giremiyorum, her türlü. Üstünde baskı yapıyor, çok sıkıldım artık, bu iş yerinden sıkıldım, bunaldım, kendime zaman ayıramıyorum. Sanki böyle bir diyorum ya, yükümlülükler daha da seni kısıtlayan, darlayan enerjilerin içerisinde gibisin. Fakat buradan bak bir rahatlama, bir kurtuluş geliyor. Görüyor musun? Sen bu seni kısıtlayan enerjilerden bambaşka bir enerjiye doğru ilerliyorsun ya. Bir özgürlüğe doğru gidiyorsun sen. Sevgili Oğlak burçları. Ve başarılı oluyorsun, onu söyleyeyim yani. Rahatlıyorsun. Oh be üstünden yük kalktı diyorsun. Oh be iyi ki bunu yapmışım, iyi ki konuşmuşum, iyi ki susmamışım. İyi ki şu yükü üstünden atmışım. İyi ki cesaret etmişim. Böyle bir şey olacak sanki. Ve bu güzel sonuçlanacak. Yani seni rahatlatacak. Anlatabildim mi? Başarabildiğin, daha çok şey hayatta başarabildiğini göreceksin. Daha rahatlama. Aslında daha rahat bir hayat varmış dışarıda bir yerde diyeceksin. Böyle bir şey sanki. Tılsım yaveri. Yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte arkadaşlar. Burada artık sanki hesap kitap yapmışsın, terazinin kefesi, terazi önüne almışsın, kalem kağıdı almışsın, üst üste koymuşsun ve diyorsun ki tamam yani buradan şu şekilde artık hani kurtulabilirim. Yolu budur diye bir artık sanki sonuca varıyorsun. Somut bir veriye, somut bir şeye varıyorsun arkadaşlar. Ve oradan bir rahatlama geliyor sana. Birdenbire böyle bir hafifleyeceksin. Birdenbire yüklerin kalkacak sanki. Böyle bir süreç. Cesur adımlarla gelecek ama bu. Onu da söyleyeyim. Büyük adımlarla gelecek. Bir bakalım.
Deliye bir kart alıyorum arkadaşlar. Kılıç 8 bak. Ya bu kadar olabilir. Sanki o seni sınırlayan enerjilerin arasında sıkışmışsın. Elin kolun bağlı, çaresiz bir enerjidesin. Ama buraya oh be kurtuldum, rahatladım diyeceğim bir enerji gelecek önümüzdeki günlerde. Büyük bir rahatlama gelecek sevgili oğlaklar. Çok çok önemli bir rahatlama gelecek. Bayağı sıkışmışsın ama yani hem dediğim gibi sınırlamalar, sıkıştırmalar kartıyla birlikte bir de kılıç 8'i çıktı. Böyle bir enerji. Hırslar, ihtiraslar, azim diye çevirebiliriz bunu. Bir bakalım. Büyük arkana aşıklar. Büyük arkana ay. Ha. Şimdi burada arkadaşlar yine senin için bak sevdiğin, değer verdiğin bir şey. Hatta bu çoğunuz için tabii ki bir ilişki olma ihtimali çok yüksek. Fakat önümüzdeki günlerde bunu sorgulayacaksın. Gerçekten istiyor muyum? Ya da orada bak kafesin kapısı açık. Belki de özgürleşmek istiyorum. Belki de sıkıldım bu aşktan. Belki de bu aşk bana bir şey vermeyecek. Aşktan örnek vermek gerekirse. Gerçekten buna değer mi? Gerçekten o kadar mı istiyorum? Yoksa orada kafesin kapısı açık. Aslında gidebilir miyim? Gideyim mi? Böyle bir enerji var arkadaşlar. Kupa onlusu. Ama sanki sen de gelgitler oluşturan bir şey bu arkadaşlar ama zaman zaman bırakma noktasına geldiğin bir ilişki olabilir bu. Partner, partner adayı, arkadaş, aile ilişkisi. Burada bak şatoya giden bahçenin kapısı açılıyor. Yine ferforje. Burada da bak kafesin kapısı açık. Sen zaman zaman vazgeçme noktasına gelsen bile, zaman zaman acaba kendimi buradan çıkarsam mı desem bile sanki tırnak içerisinde söylüyorum, o ilişkinin senin üzerindeki etkisi ağır basacak gibi. Ve sen oraya geri dönmeye karar vereceksin gibi. Tereddütlerin var ama sanki mutluluğu yine orada göreceksin gibi. Böyle bir, ya tamam ya ailem, kızıyorum, ediyorum vesaire, beni bazen sinir ediyorlar ama aileden insan vazgeçer mi? Tekrar o kapıdan geçiyorsun. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ya da gitmiyorsun, uzaklaşmıyorsun. Dediğim gibi tereddütlerin var ama yapmıyorsun bunu sanki. Şu aya bir kart alalım. Biraz bunun sorgulamasından geçebilirsin özellikle önümüzdeki günlerde. Ama değnek sekizlisi.
Kupa şövalyesi. Evet. Yani burada yine tırnak içerisinde o ilişkiye geri dönme ya da orada kalmaya devam etme gibi bir şey yapacaksın. Çünkü sanki olumlular olumsuzlardan daha ağır basacak senin gözünde. Ya ailemi şimdi bırakmayayım ya. Hayattalarken ayrılmayayım yanlarından. Mesela anlatabildim mi? Tamam, geçinemiyoruz, bazen kavga ediyoruz ama hani böyle bir şey sanki arkadaşlar. Çünkü oranın iyi olması senin için çok önemli. O ilişki senin için çok önemli. Ve bunun için sanki tamam ben burada kalmaya devam ediyorum enerjisini seçebilirsin önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Tam da yan yana geldi. Başlangıç diyor ki deli kartının karşılığıdır. Büyük arkana denge. Değnek ikilisi. Şimdi burada bir takım evet gelecek planlarımız, hayallerimiz, projelerimiz var. Fakat bununla ilgili bir türlü başlamıyoruz. Yol ayrımındayız. Belki doğru zaman, doğru şartların gelmesini bekliyoruz gibi, sabırla bekliyoruz gibi, acele etmemeye çalışıyoruz gibi bir enerji var sevgili Oğlak burçları. Kılıç üçlüsü. Çünkü burada eğer denersek bunu bir hatayla sonuçlanacağından korkuyor olabiliriz. Ama şimdi hani yanlış yaparım belki de açıkçası duygusu ve düşüncesi olabilir. O yüzden birazcık böyle bir bu başlangıcı ertelemek gibi bir şey var sanki burada. Hemen bir bakalım dengeye. Kupa dörtlüsü. Evet. Yani sanki bizi çağırıyor o şey, o enerji, hadi beni dene, hadi yap, bir şey yap, bu konuyla ilgili adım at hadi artık diye, ama sen bir başarısızlık korkusu var burada arkadaşlar. Değnek ikilisine bir kart alacağım ya da hayal kırıklığına uğrama korkusu var. Büyük Arkana İmparatoriçe. Bak, burada neredeyse üstündeki ağı yırtmaya çalışan bir aslan var. Burada ise büyümüş, gelişmiş bir imparatoriçe var. Burada 3 sayısı da önemli bu arada arkadaşlar. Kendini ne kadar cesaretin ya da hevesin olmasa bile, var ama yok, hani enerjin olmasa bile, özellikle burada yüksek bir dişil enerjinin etkisi olabilmekle birlikte kendini bu başlangıcın içinde bulacaksın sen. Arkandan bir itecek sanki sana, anlatabildim mi? Seni salacak oraya, yap şunu diyecek. Bir destek gelecek sanki sana. Dediğim gibi yüksek dişil bir enerji olma ihtimali var. Sanki sen evet onun tamam çocuğusun vesaire. Mesela anne çocuk ilişkisinden örnek vermek gerekirse. Ama diyecek ki bunu yapmalısın, yap artık.
Ve seni bunu adeta teşvik edecek, zorlayacak, adeta seni o şeyin içine atacak. Hani şey vardır ya arkadaşlar, böyle bebeklere hop suyun içine atıverirler, daha böyle yeni doğmuştur vesaire, bir aylık vardır yoktur neyse artık, suyun içine atarlar ki yüzme öğrensin. Böyle bir şeyin içinde kendini bulacaksın. Ve inan bu sana iyi gelecek. Bu riski göze alman, bu adımı atman, dediğim gibi birinin teşviki var burada. Sana iyi gelecek, seni büyütecek, geliştirecek. O şeyden bak, ağın içerisinden seni çıkaracak, seni çoğaltacak sevgili oğlaklar. Son sıraya bakalım. Acele diyor. Değnek dörtlüsü, 4 sayısı önemli, 8 sayısı önemli. Ha. Burada bir tatil planı olabilir, bir taşınma olabilir. Senin bir yolculuğun var. Ve sanki burada birazcık işler aceleye gelecek gibi. Değnek kraliçesi. Bir an önce bir yolculuğa çıkmak isteyebilirsin. Bir an önce bir yere, başka bir yere taşıma ihtiyacı gelebilir sana. Bir an önce şu seyahate çıkacağım artık ya, yeter beklediğim diyebilirsin. Bir yere sanki ya da bir yere zaten gidecektin. İşler biraz aceleye gelebilir. Uf, otobüsü kaçıracağım, uçağı kaçıracağım. Hani böyle bir şey sanki. Bir bakalım. Değnek kraliçesine bir kart alıyorum arkadaşlar. Kılıç ikilisi. Sanki böyle istiyorsun ama istemiyorsun gibi bir şey. Tamam mı? Ama o yola çıkacaksın sen sanki. Sanki şöyle bir şey ya. Son ana kadar evden çıkmıyorsun. Son anda böyle uçağı kaçırma ihtimalin var. Öyle bir koşuşturma gibi bir şey sanki bu arkadaşlar. Ya da bir fırsat var önünde. Bir seyahat, bir yolculuk, neyse bir yere taşınma. Son ana kadar sanki böyle erteliyorsun. Hop sonra yumurta kapıya dayanınca acele etmen gerekiyor. Çünkü o şeyi değerlendirmek istiyorsun. O uçağa binmek istiyorsun. Böyle bir şey sanki. Son anda tekrar yakalanılan <laughs> bir durum olabilir gibi. Tamam ya dur be, tamam en iyisi ben gideyim. En iyisi bineyim uçağa, en iyisi bineyim otobüse, en iyisi yapayım bu seyahati. Belki de bir daha elime fırsat geçmez. Böyle bir şey sanki. Bir süre sanki böyle bir oyalanıyorsun, sonra işler ciddiye biniyor, sonra bir acele içerisinde kendini buluyorsun. Ama oraya varacaksın sanki. O yola çıkıyorsun yani. Şu değnek dörtlüsüne bir kart alalım.
Kılıçası bak. O başlangıç geliyor. 1, 2 sayıları önemli arkadaşlar. Sanki değil mi son anda son bir hamleyle işler dediğim gibi biraz aceleye geliyor. Ama sen bir yolculuğa çıkıp bir başlangıç yapıyorsun sanki hayatında. Böyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.